Yolun kenarından da çıkmıyor. Üst tarafından çıkmış belli oluyor zaten.
Yukarıya doğru şey yapıyor.
Tabii meltem esince yamaç yukarı ilerliyor. Kuzeye doğru, kuzeybatıya doğru, doğuya doğru.
Evet.
Sırta geliyor. Sırttan bu tarafa aşıyor.
Arkaya
Zaten ekiplerimiz de bir tanesi çıktığı taraftan, bir tanesi yine sırt tarafından, bir tanesi de yangının ilerlediği taraftan konuşlanıyor.
buradan buraya geliyor değil mi?
Evet, biri de buraya geliyor buradan. Dolayısıyla dört bir tarafından köylü vatandaşlarımız da sağ olsunlar, hemen onlar da geldiler.
Evet. Öyle mi? Yukarıda gittiler mi?
Tabii.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle teşekkür ediyorum ilgi gösterdiğiniz için. Burası Bucak işletmemize ait bir ormanlık alanımız. Burada bir yangınımız meydana geldi. Ve bu yangına ekiplerimiz en kısa sürede müdahale ettiler. Şu anda 13 arazözümüz, bir su ikmal aracımız, 2 tane itfaiye aracımız, 3 tane de ilk müdahale ekibimiz var. Bunlarla bir kısım mükelleflerimiz, onların desteğiyle. Tabi bugün rüzgar var, biraz lodos var. Aşağı yukarı 8 dönüm bir alanımız örtü yangını şeklinde vuku buldu. Şu anda yangın kontrol altında, soğutma çalışmalarımız devam ediyor. Teşekkür ederim.